Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl sıfırdan S M M panel kurabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle S M M panel kurabilmek için bir yazılıma ihtiyacınız var. Ee, bu yazılımı da bir lisanslı satıcıdan almanız lazım. Tabii ki bu yazılımlar pahalı. Ee, Google üzerinden arama yaptığınız zaman e, birçok S M M panel e, varken yazılımı sağlayan çok fazla kişi yok. Mesela e, buradan Gliicon var. E, en çok bilinen Perfect Panel var. Bu ikisinden örnek vereceğim. Bunların fiyatları yüksek. Gördüğünüz gibi Perfect'in bin sipariş için, yani siz mesela e, bin adet sipariş aldığınız zaman elli dolar e, para ödemeniz lazım. Aylık bu arada bu. Monthly cost yazıyor zaten. E, buradan da Gliicon'u göstermem gerekirse hızlı bir şekilde. Bunun fiyatları e, burada yazıyordu hemen bir. Ha, bin lira, e, beş yüz lira. Gördüğünüz gibi fiyatlar çok yüksek. Burada da elli dolar, burada da bin yedi yüz lira falan yapıyor. Gene yüksek. Şimdi tabii siz araştırma yapabilirsiniz ekstra. Ben bu yazılımı nasıl e, yüz T L'ye aldım onu göstereceğim size. Şimdi bu gördüğünüz yazılımı yüz T L'ye temin edeceğiz. E, her özellik var ve aynı zamanda lisanslı bir yazılım. Aron nokta net'te de bu yazılımı satan firma Prime Panel. E, oradan da inceleyebilirsiniz. Şimdi biz bir aracı kullanacağız tabii ki de. E, direkt Prime Panel'den satın alamıyoruz. Açıklamada bıraktığım web sitesine giriş yapıyoruz. Buraya bir üyelik oluşturmanız lazım. Ücretsiz üyelik oluşturmak, incelemek için de giriş yapabilirsiniz. Girmiş olduğunuz bilgilerin gerçek olmasına gerek yok. Şimdi ilk başta ne yapmamız lazım? Bizim bir alan adına ihtiyacımız var. Eğer alan adımız yoksa bize ücretsiz olarak alan adı sağlıyorlar. Nasıl oluyor? Hemen destek kısmına geliyoruz. Buradan bir destek talebi oluşturuyoruz. Buraya yazıyoruz. Daha sonra ben zaten bir oluşturdum. Burada aynı Discord komutları gibi komutlar var. Slash ücretsiz domain'e basıyorum ben. Ee, bize diyor ki örnek S M M Panel Expert, Bond, Uno, C F D domainlerinden birini diyor seçebilirsin diyor. Mesela nasıl olacak bu? Örnek veriyorum. Ee, Unborn olsun S M M Panel nokta expert. Unborn yazan kısma, yani örnek yazan kısma istediğimiz e, ismi yazabiliyoruz. Daha sonra buradan e, çift panel kısmına buraya yapıştırabiliyoruz. Bu şekilde kiralama yapabiliyoruz. Peki nasıl kiralama yapacağız? Ee, ilk önce bakiye yüklememiz lazım. Finansal işlemler kısmından bakiye ekleye geliyoruz. Burada Türkiye'nin güvenli ödeme entegrasyon sistemi, sistemi Paytr var. Buradan e, bakiye yükleme işlemi yapabilirsiniz. Özelde yazabilirsiniz miktarı. Şimdi yüz T L'lik bakiye yükleyicimizi varsayaraktan ödeme yap diyoruz. Bizi Paytr resmi ödeme sitesine yönlendiriyor. Kart bilgileriniz kesinlikle ne Paytr'da ne de Social Nitro sitesinde tutuluyor. Yani e, dolandırıcılık gibi bir durum söz konusu değil. Zaten Türkiye tarafından onaylı. Paytr'da araştırabilirsiniz. Şimdi bakiye yüklediğimizi varsayıyorum. Buradan e, çift panel kısmına geliyoruz. Buraya domain adresimizi yazıyoruz. Ben yazdım az önce, bir tane kiraladım. yüz T L ücret e, kuruldu bizim web sitemiz. Şimdi biz bu sitenin admin olduğumuz için hemen e, bir şey yapmaya bakalım. Admin ayarlarına bir bakalım. E, kullanıcı tarafındaki temaları incelersiniz.
Admin diyorum. Admin bir iki üç et şeklinde şöyle bir şifre var. Giriş yap dedikten sonra site açılıyor direkt. Şimdi biz admin olduğumuz için hemen bir şifremizi değiştirelim. Çünkü şifremiz standart. Ee, başka insanlar görmesin. Onayla diyorum. Şifremizi yeniliyor. Bizim oturumumuzdan atacak, şifreyi kopyalamayı unutmayın. Buradan giriş yap diyorum. Buradaki sayfayı hemen hızlı bir şekilde tanıtmadan önce bu sayfaları tanıtmayayım. İlk başta ben size nasıl hemen satış yapmaya başlayabiliriz onu göstereceğim. Bizim satış yapmamız lazım. Ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan sağlayıcılar kısmı var. Yani bizim servisleri satın alıp kar koyarak satacağımız kısım. Ben buradan örnek vereceğim. Siz başka başka panellerden de çekebilirsiniz. Yabancı panellerden, Perfect'lerden, Glicon'lardan, herhangi bir panelden A P I çekebilirsiniz. İlgili siteye giriyorsunuz. Mesela şuradan örnek vereyim. İşte BuyGram'la buraya gidiyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Bu tabi bu şeymiş. Ee, S M M panel nokta net varmış. Giriyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Ayarlar kısmına giriyorsunuz. Ayarlar kısmından A P I U R L'ini kopyalıyorsunuz. Bunu buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra size yeni bir A P I key oluşturuyorsunuz. Bu arada hepsi aynıdır. Yani tüm S M M panellerde aynı yerdedir. Buraya girdikten sonra gördüğünüz gibi geldi. Hemen servisler kısmına geliyoruz. Burada normalde e, ilk önce kategori oluşturuyorsunuz. Sonra içeri aktar diyerek tek tek manuel e, servis çekmeniz gerekiyor. Onun yerine otomatik servis çek var. Bu işlemi inanılmaz fazla şey yapıyor. Burada yüzde soruyor. İnanılmaz fazla kısaltıyor. Burada yüzde ya da sabit kar koyabiliyorsunuz. yüzde elli kar koymak istiyorum ben. Yani alış fiyatımın üzerine yüzde elli kar koyarak satmak istiyorum. Hemen otomatik servis aktarımını başlatıyor. Bizim bu süreçte e, yavaşlatan hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi tüm servisleri on saniye içerisinde çekti. Normalde bu saatler sürüyor. Gördüğünüz gibi yüz yirmi dört lira geliş fiyatı, yüz seksen altı lira satış fiyatı. Böyle bir sistemi yaptık hemen. E, mesela e, şöyle göstereyim. Çift tıklarsanız tüm kategoridekileri seçer. Ondan sonra burada işlemler var, işte tümünü sil gibisinden. Bunlar harici özellikler. Otomatik servis açıklaması çekebiliyorsunuz. Videoyu çok uzun tutmamak için buraları e, pas geçiyorum. Daha sonra bizim e, ödeme almamız lazım. Ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan e, kullanıcılardan para almamız lazım. Ödeme yöntemlerine giriyoruz. Buradan ne kullanacağız? Paytr var, Shopier var. Bir sürü ödeme yöntemi var. Buradan düzenle diyoruz. E, bize buradan Merchant I D, Merchant Key, Merchant Salt istiyor. Tabi bu bilgiler şöyle ki Paytr'a başvuru yaparak alıyoruz bu bilgileri. Başvuru yaptıktan sonra bu bilgileri Paytr bize veriyor zaten. Şu bağlantıyı da Paytr'daki admin panelimize giriyoruz. Bu kadar. Entegrasyon bu kadar. on beş dakikanızı almaz. Zaten bunları Paytr'ın vermesi lazım. Siz sadece başvuru yapıyorsunuz. Komisyon oranı şu, oranı şu. Mesela üç dersem yüz T L'de üç T L komisyon alıyorum. yüzde üç komisyon alıyorum. Öyle hesap edebilirsiniz. İşte bin T L'de otuz T L kullanıcıdan komisyon alıyorum. Mesela atıyorum yüzde yirmi vergi ödüyorsunuzdur. yüzde yirmi yaparsınız. Ee, adam K D V ile bakiye yatırma işlemi yapmış olur.
Burada Shopier vesaire var. Onların da işte mesela Shopier'e başvurdunuz diyelim. Shopier'den aynı şekilde işte Shopier'in A P I key'i veriyor, secret veriyor, işte geri dönüş U R L'i gibi ayarlar var. Bunlar zaten Shopier'den alıyorsunuz. Takıldığınız noktada buradan destek açıp sorabiliyorsunuz. Buraya kadar okey. Servislerimizi çektik. Ödeme yöntemimizi ekledik. Yani hem satış yapabiliyoruz hem ödeme alabiliyoruz. Şimdi diğer ayarlara gelelim. Ayarlara girdiğimiz zaman sitemize bir logo seçiyoruz. Favicon seçiyoruz. Sitemizin ismini yazıyoruz buraya. Para birimi istersek seçiyoruz. Ee, bakım modunu açıp kapatabiliyoruz. Destek sistemini açıp kapatabiliyoruz. Kullanıcı başına önerilen destek şeyini ben bir seçiyorum. Yani ardı ardına çok fazla ticket açmasınlar diye. Yeni üyelik açık. Üyelik kısmında kayıt olurken kullanıcıdan numara alacak mıyız? İsim alacak mıyız? Ee, kayıt sırası sözleşme, e, sipariş sırasını onaylama gibi burada birçok ayar var. Buradan özel header kodları, footer kodları ekleyebiliyorsunuz. Daha sonra buradan gösterebileceğim modüller kısmı var. Birçok modül var. Çift panel satışı, yani siz de mesela burada satış yapıyor ya bak. Mesela yüz T L ya, siz de burada satış yapabiliyorsunuz işte. K D V oranını belirleyebiliyorsunuz. Paket fiyatlarını belirleyebiliyorsunuz. Satış yapabiliyorsunuz kendi müşterilerinize. Kendi müşterileriniz de sizin gibi böyle site kurabiliyor. Destek sistemini düzenleyebiliyorsunuz. Destek sistemi çok gelişmiş bir sistem var. Aynı Discord komut sistemini eklemişler gördüğünüz gibi. Burada e, promptlar var. Şeyler var. E, değerler var. İşte komut ekleyebiliyorsunuz buradan. Mantığını kısa sürede çözersiniz. Ben hızlı hızlı geçmek istiyorum. Videonun çok uzun olmamasına. Referans sistemi var. Ücretsiz bakiye, kayıt olanlara ücretsiz bakiye veriyor. Cache ön bellekleme sitenizin daha hızlı yüklenmesini sağlıyor bir, bir kere giriş yapanlara. S M Coin sistemi var. Aynı e, bu kredi kartlarındaki puan sistemi gibi, para para vesaire gibi para sistemlerin gibi e, olaylar. <clears throat> e, Telegram otomatik paylaşma, bunlar yakında yazılmış. E, burada Guard sistemi var. Sitenizin güvenliğini sağlıyor. Sosyal medya butonları var. Sitenizin sağ alt köşesinde sosyal medya butonları çıkartıyor. İşte Telegram, WhatsApp gibi. Burada birçok şey var. Buraları geçtim. Entegrasyonlar kısmında sizin ekleyebileceğiniz Google Recaptcha var. Ee, buradan S E O ayarları var. Etkinleştirelim hemen. Buradan düzenlediğiniz zaman işte sitenizin ismi, Google'da görünecek kısımlar. Bunları düzenleyebiliyorsunuz. Google Search Console açabiliyorsunuz. Google Analytics açabiliyorsunuz. Bura bitti. Bildirimler kısmına gelelim. Burada hangi durumlarda sizin bildirim alıp almayacağınız yazıyor. Bunları açabilirsiniz. Buraya kendi mail adresinizi yazabilirsiniz. Burada default S M T P veriyor zaten ücretsiz bir şekilde. İsterseniz bu, bunun S M T P'sini kullanırsınız. İsterseniz kendiniz ee, S M T P satın alabilirsiniz. Videoyu çok uzun tutmamak için elimden geldiğince hızlı anlatmaya çalışıyorum. Burada görünümler var. En önemli kısım temalar. Bu temalardan bunların hepsi ücretsiz. Para ödemiyorsunuz. Diğer yazılımlarda para ödemeniz gerekiyor. Burada farklı farklı temalar var. Daha da eklenmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi buraya eklenmeye de devam edecektir. Diller var. Tüm dillere otomatik entegrasyon mevcut. Dosyalar kısmında bir şey yok. Menü kısmında da çok detaylı bir şey yok. Buradan menüleri açıp kapatabiliyorsunuz. Blog kısmından blog yazısı oluşturabiliyorsunuz. Duyurular kısmından duyuru oluşturabiliyorsunuz.
Mesela şu, şuraya geleyim, göstereceğim. Mesela gördüğünüz gibi şuradaki duyuruları oluşturabiliyorsunuz. Sayfalar kısmında ne varmış? Sayfaları düzenleyebiliyorsunuz buradan. İstatistikler kısmında istatistikleri görüntüleyebiliyorsunuz. Çift panel, burada yaptığınız çift panel satışlarını görebiliyorsunuz. Buradan detaylı satış gelir gider. Destek kısmından işte destek taleplerinizi görüyorsunuz. Genel kısmına geldiğiniz zaman burada istatistikleriniz var. Buradan çift tıkladığınız zaman bunlar charts'a dönüşür. Yani e, grafiğe dönüşür. Burada şimdi şu an sitemiz yeni olduğu için tabii grafik yok. Buradan grafikleri görüntüleyebilirsiniz. Siparişler kısmından siparişlerinizi görüntülersiniz gördüğünüz gibi. Metin değiştir kısmı şuna yarar. Siz mesela yabancı bir panelden servis çekiyorsunuz. O çektiğiniz paneldeki servislerin dilini değiştirmeye yarar. Mesela Türk bir sağlayıcıdan çektiğiniz ama İngilizlere satış yapmak istiyorsunuz. İngilizce satış yapmak istiyorsunuz. Mesela burada gün var, tamam mı? Şuradan servislerden göstereyim hemen. Yaptığı çeviriyi anlatayım size. Şuradan e, bunda var mıdır tam bilmiyorum da. Bu şekil. Bakın Instagram takipçi güncelleme özel. Türklere bunu gösterecek, tamam mı? Yabancı İngilizce dil seçenlere Instagram followers update, gördünüz mü? Burada bir çeviri yapmış. İşte real e, burada gerçeğe real'e, işte hesapları account'a, garantiyi böyle bir şey çevirmiş. Burada biraz ufak bozulma olmuş. Bunu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Buradan tüm servislerini detaylı bir şekilde güncelleyebilirsiniz. Ayar yapabilirsiniz. Gayet güzel. E, aktif olarak güncelleme alan bir sistem. Sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Üyelik seviye sistemi var. Para birimleri var. Sistem güncellemeleri var. Buradan sistem güncellemelerini takip edebilirsiniz. Ee, gayet kapsamlı bir yazılım. Kolay bir yazılım. Ve e, gördüğünüz gibi yani elli dolar vermektense başlangıç için e, yüz T L gayet uygun bir fiyat. Bunu aldıktan sonra yani size tüm her şeyi zaten karşılıyorlar. Domain, hosting, birçok şey zaten her şey içinde mevcut. Ekstra ne e, söyleyebilirim bilmiyorum. Burada işte kullanıcı ekleme özelliği var. Kullanıcının içine girip e, kullanıcıda işlemler yapabiliyorsunuz. Askıya al, şifre değiştir, kullanıcı düzenle gibisinden. Servisler kısmını gösterdik. Ödemeler kısmında ha, mesela farz edelim şeyiniz yok, yaşınız yetmiyor diyelim. Ödeme almanız lazım. Paparanız vesaire varsa buradan ödeme yöntemlerine geliyorsunuz. Ee, buradan banka hesapları diyorsunuz. Buraya yeni banka hesabı ekle diyorsunuz. Yeni banka hesabı ekledikten sonra buradaki e, finansal işlemler bakiye ekle kısmında burada gözüküyor banka hesapları şurada. Banka hesapları gözüküyor. Sizin hesabınıza para geldikçe buradan bakiye ekle diyorsunuz. Kullanıcı isterseniz kullanıcı adını yazarsınız. İsterseniz buradan kullanıcıyı seçersiniz. Tutar, tutar yazdınız, ekle diyorsunuz. Ödeme ekle dedikten sonra tabii para birimini de seçebiliyorsunuz. Mesela Türk lirası olarak ekleyebilirsiniz. Cart curt. Buradan gördüğünüz gibi para eklendi. Müşteriler kısmına gelelim. Hemen paramız gördüğünüz gibi arttı. Sistem bu şekilde işliyor. Ee, abonelikler kısmı var. Buradan ne gösterebilirim başka? Başka gösterebileceğim bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ayarlar kısmına tekrar bir bakayım. Modüller, ödeme sağlayıcılar, kron ayarları, pop-up'lar. Görünüm kısmından bir şey olabilir mi? Olamaz. Ayarlar kısmından Bildirimler, ha, pop-up'ları gösterebilirim. Pop-up'lar ikiye ayrılıyor. Bir siteye giriş yapmış kullanıcılar, bir de siteye giriş yapmamış kullanıcılar olarak. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. İşte giriş yapan kullanıcılar işte indirim var gibisinden bir duyuru yayınlayabilirsiniz. Onlar size kalmış. Gayet kapsamlı bir yazılım. Aktif olarak da dediğim gibi geliştiriliyor. O yüzden hani yeni bir şey isterseniz e, buradan destek açarak söyleyebilirsiniz. Prime Panel'e ulaşarak söyleyebilirsiniz. E, ama buradan satın almanız lazım. Aracı bir site kullanmanız lazım. Direkt olarak Prime Panel kullanıcılara satmıyor çünkü. Bayilerine satıyor sadece. Tabi iletişime de geçebilirsiniz kendileriyle. Ekstra göstermem gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Her şeyi detaylı bir şekilde, şeffaf bir şekilde gösterdim. Özel fiyatlandırma var. Ya bu zaten standart bir yazılım. Diğer yazılımlarda da bu arayüzle, bu özelliklerle karşılaşacaksınız ama bu kadar kapsamlı olmayacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir sorunla karşılaşırsanız Instagram'dan yazabilirsiniz, yorumlarda yazabilirsiniz. Herkesi cevaplıyorum. Ee, aktif olarak da bu yazılımlar zaten satışını yapıyorlar. Ve sorun yaşayanlara gerekirse bakiye iadesi yapıyorlar. Ben sizin bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Sorun yaşarsanız da bana da ulaşabilirsiniz. Ben de destek sağlarım. İyi günler dilerim.